Bu videoda Minecraft'ın ücretsiz bir demo sürümünü bulduk. Ve bu sürümde yaklaşık 5 Minecraft günü içerisinde istediğimizi yapabilme özgürlüğüne sahibiz. Ve bu 5 günün sonunda oyun kilitleniyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Ben de bu sürümde Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım ama daha önce hiç Minecraft'ı bitirmediğim için bir arkadaşımı bana yardım etmesi için çağırmam gerek. Tamam, şimdi hazırız. Okey, şu bakalım, hazır mısın?
Hazırım.
Abi çok garip, hiçbir şey yok Minecraft şeyde. İki tane seçenek var sadece. Let's go.
Haydi.
Aa, set seed ayarlıyor. Baksana buradan başlıyor direkt çizgi, görüyor musun?
Evet.
O zaman her run'da seed aynı olacak. Okey, faillama hakkımız var. Abi Minecraft deneme modu WASD tuşlarına basarak hareket edin.
Evet.
Fareyi kullanarak etrafa bakın. Başka boşluk tuşunu kullanarak zıplayın. Tamam, bunları biliyoruz ya. Düz Minecraft'ta öğretiyor bize.
Ulan sandık var, sandık var. Karşıda sandık var, karşıda sandık var.
Aa evet, bonus sandık var. Bonus sandık var. Bonus sandık var. Dur. Abi çok güzel, çok güzel. Bam bam.
Vay be, böyle bir şey vardı lan eskiden Minecraft'ta.
Abi <laughs> bildiğiniz eski Minecraft oynuyormuş gibiyim.
Şaka gibi ya.
Çok garip bir his bu arada.
Evet.
Şimdi yaklaşık 32 tane falan daha odun kasmam lazım. Okey abi, şimdi biraz da taş ekipman yapayım.
Abi sen taş gibisin zaten ya.
Abi bu arada Nether ve End hakkında hiçbir bilgim var mı? Benim yok çünkü. Hani nasıl hızlı geçeriz falan.
Abi benim de yok.
Ben orada galiba Yusuf'u çağıracağım.
Vallahi yani o konuda. Evet.
Abi bu arada bak, fark ettin mi? Baksana ne yazıyor. Başarım alınca. İsmim yok ya.
Player ana. Vay be.
Abi aklıma...
Oğlum bir dakika, bu eski sürüm mü? Yeni sürüm mü bu?
Hayır, direkt 1.21 biliyor musun bu? Ben de ona çok şaşırdım.
Sen şaka yapıyorsun. Vay be.
Abi mağara var burada.
Tamam. Gir abi.
Bir dakika bak bak, şurada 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 girişi var.
Nerede?
Oha!
Atla o suya.
Abi bir dakika dur. Let's go!
Abi sen... Lan lan lan.
Oy!
Tam diyecektim sen ne yumurcak adamsın, niye atlamıyorsun direkt diye. Abi sen az önce efsane bir şey yaptın.
Abi hiçbir şey göremiyorum şu an. Ben çok cesur bir adamım. Patla.
Patlat onu, patlat aynen.
Patlamadı. Abi şu an ölüm kalım savaşı veriyorum.
Abi şu sudan çıksana ya.
Abi dur dur. Su beni koruyor. Abi iskeletler var. Duman fırını yapmam lazım.
Çok kolay o zaten, yaparsın. Şu anda yaparsın, hemen yaparsın. Taş kas, taş kas.
Hı hı hı. Kömür alayım biraz. Biraz da demir lazım. Tamam, bu burada pişe koysun. Ben biraz demir arayayım. Şu iskeleti alabilir miyim? Bir dakika, oyunun zorluğunu değiştireyim. Normalde oynamayayım abi bir nevi yani. Ben daha Minecraft'ı hiç bitirmedim. Bu arada şaka yapmıyorum. Ben ciddi ciddi Minecraft'ı böyle adam akıllı oturup bitirmedim, biliyor musun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de hiç oturup bitirmedim.
Kömürleri de orada bıraktım. Onları gidip alayım.
Belki küf vardır lan burada.
Abi küfü ne yapacağım?
Ay tüf tüf, tüfün içinden çıkıyor ya şey. Ham blok.
Çakıl alayım. Aa evet.
Bir baksana bakayım tüf var mı?
Bir dakika abi şunu alayım. Aa demir.
Çok iyi. Oy bir de damar mı?
Galiba.
Bak burada işte o ham bloktan çıkıyor bu biyomda.
Abi bu yoksa şey mi lan harbiden damar mı? Değil. 6 oldu.
Damar değil ya.
Abi hiçbir şey göremiyorum ben. Sen görebiliyor musun arada?
Ben görebiliyorum. Ama o benim monitörle alakalı ya.
Abi çok garip bir maden ya. Devamı nerede buranın?
Minecraft'ın geldiği hale bak ya. Dikkat et, dikkat et.
Abi mükemmel bir adamım ben.
Abi onlar neydi? Ulan aşağı doğru gidiyormuş burası zaten oğlum.
Evet evet. Aa tüf.
Tüf görürsen tüf. Aa dur.
Bu değil mi? Yo bu diorit diorit.
Hani lan? Yok yok o değil o değil.
Zombi geliyor bir yerden. Meşaleyi kırdım. Aa demir.
Çok iyi.
Tüf değil mi bunlar?
Aa bunlar tüf bunlar tüf. Bunların içinde olabilir belki.
Görürüz şimdi.
Biraz kaz bakayım.
Hayır abi bunlar bana şu an sadece zaman kaybı.
Abi şaka gibi ya. Neyse onu orada da var.
Ah demir. Bu demirleri eritmeye başlayayım. Birden fazla da ocak yapayım. Oha demir şeyi. Vein.
O abi işte bak damar.
Damar bu aynen.
Yani o kadar da bir damar değil ama damar yani.
Yarasın abi. Okey abi fırınlar hazır.
Ha tamam çok iyi. Kömürüm var mı ama?
Bam bam. Bam var. Bu yetmezse bir stek de tahtam var ya.
Ha aynen yolla direkt yolla direkt 3'e böl.
Şunları çubuk yaparım. Buraya da çubuk koyarım.
3'e böl 3'e böl 3'e böl. Ha.
Tamam bunlar eriye koysun. Kalkan yapayım. Bir tane de şöyle yapacağım. Hop. Okey.
Tamam.
Abi gece oluyor. Acaba uyursam ne olur?
Uyusan iyi olur.
Öyle değil. Günden gider mi acaba? Onu merak ediyorum. Baksana. Çünkü yaklaşık 5 Minecraft günü içinde diyor ya.
Ha. Günden gider tabii canım.
Yok be abi.
Direkt direkt bir gün atlıyor. Evet. Uyursan direkt bir gün atlayacaksın.
Ama şey diyor yaklaşık diyor. Direkt 5 Minecraft günü demiyor ki.
Ama hayır sen uyuduğun zaman direkt gün atlayacaksın yani.
Yo yo ben kalan süreden gider mi diyorum. 1 saat 27 yazıyor ya.
Gitmez herhalde ya. Kürek kürek kürek.
Ha küreğim var doğru. Oha çok güzel direkt karadayım. Ah Ruin Portal Ruin Portal.
Ah. Oha tamam çok iyi çok iyi çok iyi denk geldi.
Oha çok iyi çok iyi çok iyi. Bu şeyi almam lazım bir dakika. Suyu save'e koyayım.
Lavı kapat.
O lavı kapatmayacağım.
Tamam.
Lavı alacağım direkt envantere.
Ha portal mı yapacaksın?
Portal yapacağım buradan.
Ha?
Burayı dönüştürürüm baksana. Nasıldı ya?
Ben bu portalı yapamıyorum bu arada biliyor musun?
1 2. Abi ben de hiç bilmiyorum biliyor musun?
Koy oraya. Bak şimdi bekle. O bloğu kır. Aynen.
Şuraya 2 koyacağım. Sonra suyu buradan akıtacağım diye hatırlıyorum.
Aynen.
Umarım fail olmaz. Bir dakika şu alt sorun, alt sorun, alt sorun, alttaki şeyler sorun.
Abi bir dakika dur bakayım. Olur. Olur. O lavları oradan al aynen.
Aynen şöyle blok kıracağım.
Orada lav bırakma hatta direkt.
Burayı da alacağım. Okey burayı böyle yapacağım. Yes.
Çok iyi.
Buraya akıttım. Abi çok iyi.
Tam doğru. Evet.
1 2.
Buraya mı? Buraya galiba.
Evet. 3.
3. Bu arada tam yetiyor ha.
İnşallah yeter.
Bam.
Lan niye oraya koydun?
Aa, yanlış yere koydum.
Hayır.
Buraya da koyuyorum. Aa, ikinci gün.
Aa, ikinci gün kaç gündü? 5 gündü değil mi? 5, yaklaşık 5 gün.
Evet abi.
Aynen. Onun yanına koy.
Bir dakika abi, şu an çok beynim sulandı. Hop. Devamında OBS kaydı zarar görmüş. Ama portalı tamamladıktan sonra Yuşa'nın Nether ve End ile ilgili taktikleri olmadığı için ben de daha önce speedrun yapmış birisini yardım etmesi için çağırdım. Şu gaz çok sorun olacak ya bana bu arada.
Direkt in abi, direkt in.
Aa yes! Bastion, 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 Bastion.
Ne bu? Hangi Bastion?
Treasure, treasure.
Oy, en güzeli en güzeli. Yürü bay, dur dur dur, bekle bekle dur.
Nereden? Şuradan, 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 şuradan.
Yukarı çıkma, yukarı çıkma. Aynen. Büyük kocaman yere gir.
Ama lavım yok. Lavı yapmam lazım. Nasıl ilgileneceğim bunlarla?
Aa.
Baksana hemen girişte duruyor adam.
Hmm.
Bir dakika, şurada bir yerde lav vardı.
Bir dışarı çıkıp lav al aynen.
Aynen. Okey, şuradan.
Abi full bulutların altına lav koy.
Geliyor. Nerede?
Tüm bulutları yakacağız, ondan sonra gireceğiz.
Görüyor musun bulutları? Yanıyor mu yoksa şu an?
Hayır.
Yandı biri.
Normal piglin mi yandı sanki az önce?
Bilmiyorum ki. Buradan.
Vay vay vay. İlerle oraya. İki blok yukarı çık, tamam mı, bu köprünün üzerine. Tam ilerle oraya. Tam burada çık. Aynen. Bekle bekle, böyle bekle.
Gelmedi.
Biraz da yol yapıp bridge buraya doğru.
Aa, geliyor.
Nice. Aynen. Deriksi Treasure'ın olduğu yerde. Aynen öyle.
Lavı direkt buradan akıtıyorum.
Okey. O sırada sen de magma küpünün şeyini kır. Spawnlarını kır. Buradan kaza kaza bulursun.
Evet.
Bir tanesi ölmedi yalnız. Bunu halletmem lazım.
Bam. Diğer brut nerede?
Nice.
Gördüm.
Hadi halledersin hadi.
Hadi.
Aynen.
Yes.
Nice. Tamamdır. Şimdi alta giriyorsun. Sana öğrettiğim gibi biliyorsun zaten. Bir tane yolu kıracaksın.
Hı hı.
Kimse gelemeyecek artık buraya.
Hı hı.
Safe place olması lazım. Adamsın lan sen. Helal helal helal, tamamdır. Yeter yeter yeter.
Magma kübü.
Magma küpünü öldür önce.
Ölün artık abi, çok zaman kaybettim.
Hadi hadi hadi, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Yes. Tamam.
Tamamdır. Tüm altınları kaz. Önce dur, o bu delikleri kapat. Aynen. Bunu önce pişir.
Buraya böyle yatıyorum. Başka bir şey var mı?
Okey hadi git.
Yok.
Yok, delikleri kapat.
Delikleri kapatmam lazım. Bam bam. Tamam. Sandıkları kırınca triggerlanmıyorlar.
Bir tane delik vardı, bir tane delik vardı.
Hani.
Oy süper.
Heh, şurası.
O, aynen bunu da kapat.
Bam.
Lan oha.
Elmas çizme.
Dur şimdi takma, şimdi takma. Ya da altın kask yap, elmas çizmeyi tak.
Öyle daha mantıklı aynen. Hop.
Abi envanterim o kadar dolu ki.
Boş eşyaları atsana. Şu an ben bile sinir oldum, Allah çarpsın.
Bam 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 bam. Aa, iki elmas. Ha, zaten vardı bizde, doğru. Abi o kadar stresliyim ki.
<laughs> Rwaii, iyi misin?
Beynim çalışmıyor.
Okey, altınları kaz şimdi.
Altınları kazayım. Şurada brut mu var?
Aynen orası iyi ya, orası iyi. Oraya doğru git.
Brut mu o? Abi evet, brut.
Tam sinirli değil. Onun brutunu öldürmen lazım önce.
Okey. Bir dakika.
Ya da brut olmayan yere mi gitsen direkt ya?
Bir dakika, bir dakika. Brut'u alabilirim ya sanırım. Lavım var. İki blok üste çıkacağım ağlayan obsidyenle. Pat.
Tamamdır tamamdır, yeter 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 yeter. Nice.
Yes. Bu bir tane mi var burada cidden ya?
Bak ölmüyor. O olsun olsun, bir şey olmaz. Bir yandan bunu at altınları, bu trade'ime başlasın, biz diğer piglinlere bakalım. Al eline altınları, etini al.
Gelmiyor, görmedi beni.
O senin yaptığın yola mı gitti?
Bilmiyorum ki nereye gitti. Evet. Gel buraya gel.
Abi şaka mı?
Gel.
Biraz at yere doğru.
Gel gel.
Şu an geri inemiyor galiba oradan. Blok at. Geri gelemiyor buraya. Pigmenlerden korkuyor ya bir daha. Al bunu sal sal. Başka yere git, başka yere git sal. Uğraşmaya değmez.
Sandığı açayım mı?
Kır direkt, kır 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 direkt.
Oo, bu demir bloğu çok iyi oldu bu arada.
Demir blok güzel. Demir bloğunu da çevir bu arada. Demir olarak kalsın envanterinde.
Yes.
Şimdi bir ESC'ye bassana.
Bir dakika. Hop.
Tamam, bir nefes alalım burada. Planımızı düşünelim, tamam mı?
Kanka şimdi piglin bulmamız lazım.
Bir su iç, bir şey yap.
Trade yapmamız lazım.
1 saat 6 dakikamız var. Sadece 20 dakika içinde falan Fort'u da halletsek zaten 5'inden sonra Fort'u çok kolay. Ateş direncini basarsın, çift çift öldürürsün Blazer'ı.
Bir saat içinde buradan çıkmamız lazım. Yani tam öyle değil.
Yok, 1 saat içinde değil.
Bir saat kala çıkmamız lazım oradan.
Şu an aynen evet.
6 dakikamız var. 6 dakika içinde trade yeri bulmamız lazım.
Evet.
Ve trade'in bitmiş olması lazım. Tam böyle birde çıkmamız lazım.
Tamamen Nether'dan 30 dakika kala falan çıksak, yok 40 dakika kala çıksak bizim için efsane olur abi.
Okey, hazır mısın?
Tamam Burak. Şu an bulunduğun yeri biliyorsun değil mi?
Evet, karşıya geçebilirim. Orada trade olabilir.
Aynen, karşıda her yerde böyle yerler var zaten. Hani burası kare bir yer ya.
Hı hı.
Karşıdaki yere geç. Brute yoksa gir oraya. Trade'ini yap abi. Direkt buradan yürüyerek git. Yukarı çıkma. Neyse böyle olur. Fark etmez.
Ah.
Aynen mantıklı. Var mı Brute burada? Önce kontrol et bakayım.
Brute var. Gördüm.
Brute var. Brute öldür. Abi ölme. Normal pigin ölme. O merdivenin üzerine çıkabilir misin? Bir şey olmaz sanki.
Ben riske atmıyorum şu an.
Ha, tamam burada koy aynen. Güzel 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 güzel.
Ölür mü? Öldü. Let's go. Piglin burada.
Tamam normal pigin burada.
No, diğer Piglin seslerini de duyuyor musun?
Tamam normal pigine koy var ya. Başka pigin yok. Bir tane daha kaz, bir tane kaz, bir tane kaz, bir tane kaz.
Gördü.
Altına. Tamamdır at onu biraz altın.
Okey, ben attım attım.
3-4 tane daha altın bloğa çevir at.
Bir tane daha demir bloğu buldum. Hop. Şurada bir yerde ses geliyor.
Pigin var burada baksana.
Duyuyor musun? Bak.
Yok. Aşağı bak aşağı aşağı bak.
Aha, buradalar. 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 İki tane de burada.
Oy ikisini koy buraya aynen. İkisini de burada trade'leyelim.
Nice.
Adamı direkt düşürdüm oraya. Hop. Çocuğu.
Bebeği... Aa, bebeği o şekilde çıkarmamız lazım bir şekilde. Bebeğin hitbox'ını aç. F3'e bas.
Bebeği öldürürsem sinirlenmezsen mi bana? Bak bak, altını görüyor musun?
Hah, vur bebeğe.
Elindekini.
Nice.
Diğer adama bakalım mı ne halimde?
Bak abi bak. Lava atsana bunları. Sürekli eline geri geliyor çünkü uyuz oluyorum.
Okey.
Yak bir daha altına. Aynen. Netherite'ı da at. Direkt lavın oraya doğru at her şeyi. Taş kazmayı da at. Ben sana atacağın şeyi söyleyeyim. Geç oraya.
Okey. Diğeri neredeydi? Şuradan gidelim. Okey, buradaydı bu.
Nice.
Burada. Hadi. Aa, Ender Pearl var. Gördüm.
Gelmiş.
Gördüm, Ender Pearl'ü gördüm.
Nice.
Let's go.
Nice abi.
Kaç dakika kaldığını göremiyorum saat yüzünden şu an.
2 dakika sen boşver, saat süreye bakma. Abi buradan kazmasaydın keşke, köşeden kazsaydın.
4. 4.
Neyse çok iyi. Sıkıntı yok.
2 dakikamız var.
Kaz direkt geri koy.
Bu böyle kalsın mı? Bunun altınım yok çünkü bunu atacak.
Kalsın burada kalsın. Buradan al direkt abi.
6. Kaç tane lazım?
6. 12 tane lazım.
Okey, ben envanteri düzenleyeyim. Alıyorlar galiba.
Bir oraya bir daha kaz, oraya bir daha kaz. Köşeyi kazmışsın ya. Köşeyi kaz. Orası da orası orası orayı kapat, orayı kapat, orayı kapat.
Bura mı?
Blok koy, oraya bırak koy, oraya bırak koy, oraya.
Hayır! Bir dakika, ayarlayacağız, ayarlayacağız.
Abi.
Ayarlayacağız, ayarlayacağız. Altına avuca gelirler mi?
Hayır, İbrahim ne yapıyorsun? Dur, SC bas, SC bas.
Abi çok beynim duruyor şu an. Abi kendimi öldüreceğim.
<laughs> Dur bekle.
Aa! <laughs>
Köşe vardı ya, o köşeyi tekrar kaz. Altınları al, tekrar altını buraya at. Tamam mı?
Hangi köşe? Çaprazlama olan mı?
O az önce köşeye girdin ya, eşyaları aldın.
Çaprazlama olan, aynen şurası.
Evet, çaprazlama olan. Aynen. Bak altınları yanlış yere attın dedim.
Okey, burada altınlar, aynen. Okey. Çiğ tavuk eti.
Çok güzel atmışlar yalnız, süper. Altın al, altın al, altın al. Aynen.
Okey, sonra burayı kapatacağım altınlar.
Altın al, altın al, yanına al. Altını yavaş yavaş tekrar yukarı buradan atacaksın çünkü yukarıdaki pigin gelmesi için.
Okey.
Al al.
Yep.
Tamamdır. Orayı kapatsana, orayı kapatsana. Aynen geldi lan, süper. At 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 yavaş yavaş.
Atla oraya, atla oraya. Oraya gir, oraya gir. Yes.
Tamamdır.
Alın hepsini. Bu arada bir saatte falan çıkacağız şu an galiba. 9. Abi hadi bir saat. Aa! <laughs> Çok girdim şu an. Envanteri temizleyeyim bir yandan ben.
O atlar lan, atlar 13 tane oldu.
Aa!
Tamam dur, gir içine, gir içine, gir içine. Daha var mı?
Bir dakika, nereden? Şuradan girmiştim.
Köşeden gireceksin aynen.
Yes! 16.
Okey okey okey. Bak daha fazla neyse gerek yok ya daha fazlasına. Tamamdır, şimdi Fortress'a gidiyoruz abi.
Okey, buradan çıkıyorum değil mi? Burada çıkış var mı?
Buradan değildi galiba. Buradan değildi, buradan değildi. Bizim çıkışı bulalım. En yukarı çıksan hep bir yere gidiyordun ya. Diğer pigin yanına.
Üçüncü gün oldu. Abi.
Üçüncü gün oldu. Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Şu an bundan sonrası kolay ya.
Şuradan.
Evet, senin yolunu biliyorsun zaten. Oradan çık abi.
Tık, buradan geçtik.
Sen var ya adamsın lan. Sen var ya çok büyük adamsın lan.
Abi clutch. Let's go. Buradan çıkıyorum.
Helal olsun. Helal olsun.
Yes, çıkış da burada. Enderman. Gerek yok.
Tamamdır. Ender Pearl'ü rahat bile hallettik abi.
Nerede Fortress? Fortress nerede?
Nice.
Fortress nerede?
Obsidian kaç tane var? Belki dur. Obsidian kaç tane var?
13.
13 nice. O da tamam.
Abi buradan nereye? Aa karşı. Aa! Yusuf!
Ne o? Ne o?
Bacağı var. Bacağını gördüm.
Oha! Süper süper süper. Yol yap yol yap yol yap.
<laughs> Bir dakika.
Nice.
Baltayı geliştirmem lazım şu an. Let's go!
Nice. Let's go.
Aa duydum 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 duydum.
Aa, aynen aynen.
Ateş direncini içiyorum.
İç.
Let's go, gelin.
Chill abi chill. Bir de kapalı bir yer ya.
Düştü.
Oha efsane şu anda. Tamam onu boş onu şöyle önce Blazer'ı öldür. Önce Blazer'ı öldür.
Bunları daha hızlı doğurmak...
Tamamdır.
Aa bir tane daha düştü. Doğurmak için nereyi, buraya mı kırıyorduk?
Süper. Bir altını kırsan yeter Blaze spawnlarının. Blaze spawn'ın bir alt tabanını kırsan yeter. Aynen spawnları kırma sakın. Tabanı kazdıktan sonra ne yap biliyor musun? Portalını hazırla. Bir yandan hazırda dursun. Çok hızlı çıkacağız geriden. Tamam portalı buradan çık dışarıya. Şurada hazırla hemen. Dur dur dur.
Buradan
Köşeleri kullanma. Köşeleri kullanma sakın bir daha. Bir tane obsidianimiz eksik çünkü. Peki dur. 3 tane blok koy yukarı buradan. 3 tane blok koy yukarı.
nasıl, böyle mi? 1, 2,
Aynen aynen. Aynen öyle aynen öyle. Sadece 3 blok koy, ben sana söyleyeceğim.
3.
Portal koy, portal koy, portal. Obsidian koy. Dur bir dakika, SC alsana.
Ha. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Dur, iyi misin?
Okey. Hayır.
<laughs> Şaka gibi. <laughs> Bak ne yapacaksın biliyor musun? Rukumu koyduğun 3 tane blok var ya. O rukumlarını kır, obsidian koy sadece. Şu an onu yap sadece, tamam mı?
Okey. Tamam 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 tamam.
Gir bakayım. 2 3. Bekle. Şimdi aynısını karşındaki aynı onun üzerine yap.
Buraya da.
3 tane koy abi. Kaz onu da. Koy. Şimdi 2 tane blok var ya.
Sonra birleştir.
O iki bloğu kaz yukarıdaki, en yukarıdaki.
Anladım anladım anladım. Yanlara da blok koyacağım.
Hayır ya köşeleri koyma, köşeleri koyma, köşeleri koyma. Tamam. Bu ikisini de koy yanına.
Şöyle şuralara iki tane. Şöyle şöyle.
Aynen öyle.
Yes.
Bitti. Bu hepsini yere koy, bir yere koy.
Blazer. Bir tane çıktı, bir tane daha çıktı. Bitti. Bir tane daha çıktı.
Tamamdır. Al iki, tamamdır, koş.
GG. 9.
Direkt dışarı, direkt portala gir. Aynen. O iki tane şeyi direkt yere atabilirsin. Abi süper, tam dışarı çıktık.
Aa yay yapsak da olabilirdi aslında.
O okun var mı? Envanteri açsana bir, okun var mı?
61 tane var. Yay yapmamız lazım.
O ok bir sürü var. Tamam. Manal Bey'den yapacağız ama yay yapmamız lazım. Yayı da örümcek ağını kütüphaneden kısarız. Nice. Biraz daha çankilerle, iki çankilerle buradan. Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru. Aynen böyle.
1.
Dümdüz iki çankilerle. Tam daha ilerle. At buradan.
Geçmişiz.
Bu çankı gir bir daha at.
At bir tane. Allah Allah.
İki çangın ortasında mı?
Buraya gir bir daha at.
Buraya mı?
Biraz daha ilerle, biraz daha ilerle. At abi.
Yes, tam burada.
Tamamdır. Burada F3'e bas, 4'e 4'ü bul. Abi <laughs> şuraya bak. 4'e 4'ü bul abi.
14 14'teyim ama şu an.
Belki sağa git, sağa git biraz, sağa git, sağa git biraz. Tamam sağa git.
Okey, gidiyorum. 4
İleri git şimdi, ileri git şimdi. Tamamdır.
2 3 4.
Biraz daha ilerle git.
Tamam, burası.
Nice abi, gir buradan.
Okey. Buradan girince ne oluyor acaba? Çok merak ettim. Ne sırlar.
Tam direkt şeye giriyorsun. Merdiven yerinden giriyorsun.
Oha.
Üzerini kapat.
Bunu bilmiyordum bu arada. Abi.
Abi helal olsun sana. Bunu nasıl anlatacağım diyorum ben de. Kendin yaptın. <laughs> Nice abi. Oy.
Çok korktum. MLG yapamadım ama.
Mükemmel emelci abi, sıkıntı yok.
<laughs> NP NP yaşıyoruz. Nereden?
Şimdi yani şu an deney deney gidiyoruz. Aynen buradan ilerle. Buradan ilerle.
Buradan mı? Okey.
Aynen. Lan bu ne?
Güzel loot aslında.
Evet abi evet.
Aa, kütüphane.
Ah!
Yay yaparız buradan.
Kütüphane buradan.
Buradan yay yaparız aynen.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Örümcek ağının böyle sesi mi vardı bu arada?
<laughs> Vay ne haber ya.
Abi dur, beynim çalışmıyor ne olur. Heh. Aa, bir dakika.
Nice abi. Çık buradan.
Aklıma bir şey geldi.
Ney?
Yatak yapabiliriz şu an örümcek ağlarıyla.
Aa harbi lan.
Yüne dönüştürerek.
Süper. Helal lan sana.
Çok zeki bir adamım ya.
Gurur duydum gurur. İşte dedim öğrencim ya.
Beni biraz daha över misin?
Abi hayır olmam.
Of ya.
Önce ejderhayı şey yap, ondan sonra öveceğim bol bol. Tamam yeter.
Oley be. Okey. Ah! Let's go!
Sürpriz sesi mi? Nice! Koy abi gözleri, koy koy koy.
Git buradan. Abi lava atıyorlar beni.
Bir şey diyeyim mi? Yatağını koy. Respawn'ını al.
Uyuyalım.
Koy gözleri, atla direkt.
Okey, gözleri koyuyorum. Hazır mısın?
Evet.
Let's go.
Abi helal olsun be. Tamam tüm gözleri yere atabilirsin.
Let's go! Yandım sandım bu arada.
Biz garanti olsun diye 16 tane göz almıştık. 7 tane göz artı kaldı. Şuraya bak. Abi şu an var ya olabildiğince chill'sin ya. Hani rahat rahat 44 dakikada chill chill öldür ejderhanı abi.
Kesemezsek çok komik olur bu arada.
Hayır keseceksin.
Tamam. <laughs>
<laughs> Buraya boşuna gelmedik. Oğlum ha şu an nedir yalnız? Ay Ender işte kaç dakikada geldik? 1 saat 40'ta başlamıştık.
1 saat 40 dakika, 1 saatte geldik.
55 dakikada geldik. İnanılmaz bir hız bu arada bu.
Speedrun için falan da mı? Yoksa hayır mı?
Yani o kadar değil de hani normal Minecraft oyuncusu olarak iyi yani.
<laughs>
Kayı ve Speed mesela adamlar bir hafta sürmüştü şey yapmaları, oyunu bitirmeleri.
Abi adamlar 120 saat yayın açtı harbiden. Onu neydi öyle ya? Kendimi şu an onun gibi hissediyorum biliyor musun?
Yok abi yok, sen daha iyisin, rahat ol.
Bir tane kristalin üstüne çıkıp öyle patlatmaya başlayacağım.
Evet mantıklı.
Buradan yavaş yavaş.
Chunkları attırayım biraz, bir dakika. Okey.
Oy süper. Helal lan.
Tutmadı. Nefes attı.
Hadi. Nefes tutarsa 2 blok yukarı çıkar zaman, tamam mı?
O da tuttu. Bu da tuttu.
Helal. Ona vurmaya çalışma bile.
Ejderhaya atmış burada. O
Tamam, aşağı in, aşağı in, başka bir kulenin üzerine çıkarsın. Ya da aynen öyle yaptı.
MLG deneyeyim mi?
<laughs> Helal lan.
Yaptım ama Enderman'e geldi. <laughs> Kızmış.
<laughs> Ne oluyor oğlum sana? İki blok yukarı çık, iki blok yukarı çık öldür.
Ay! Heh.
İki blok yukarı çık öldür. Ya da neyse.
Ha, bunu öldürmem lazım, evet. Bu bana sonradan çok dert açacak.
Ama ya öldür ama ya. Aslında var ya, balkabağı alsaydık bayağı şey olurdu.
O kadar da değil ya.
Neyse abi, biz erkek adamız.
Erkek adamım ben ya. Sen beni iyice Minecraft'ı ilk defa öğrenen arkadaş gibi yaptın.
<laughs> Hayır Buggy.
Okey.
Önce PvP girişme, sonra speedrun.
Sonra Minecraft'ı bitirme.
Adam tüm side görevleri teker teker tamamlıyor. Atla buradan diğer cage'e aynısını yap.
Bak şimdi. Tutmadı. Havalı olacaktı.
Salak Ezra kendini attı.
Yes.
Helal. Oğlum <laughs> ne oluyor? Oha. Önce cage'i ayarla. Ya da en yukarı git. En yukarı git aynen.
Cage'i ayarlamam daha iyi olur.
Bak adam öğrendi artık, bana taktik veriyor.
<laughs> Bu arada 42 dakikada kristalleri kırarsam zaten çok rahatız şu an.
Zaten bitti yani, aynen öyle.
Evet.
Acaba izleyenler de bu kadar heyecanlanmıştır. Ben şu an izlerken <laughs> çok garip hissediyorum yani.
<laughs> Abi bam.
Bam abi bam.
Yine kendini attı bu ejderha. Bilmiyorum.
Abi bu ejderha salak.
Otizmli. Özür dilerim otizmli dediğim için sana.
<gasps> Hadi Rwaii.
Yes!
Lan ne?
Yes!
Ne?
<laughs>
Allah aşkına hayır bak. Ben Rwaii'yi tanıyorum. Hani hiçbirini tutturamaması gerekiyor abi. <laughs> Şey.
Yes!
Oha.
Son kristal.
Hadi abi hadi.
Ne kadar yüksekte ya.
Çık çık çık, tüm blokunu kullan abi. Rahat rahat rahat. Nice. Şimdi buradan aşağı inme. Aşağı neyse. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum artık.
Abi MLG.
Kalkan tut, kalkan tut, kalkan tut, kalkan tut, kalkan tut. Uçuracak şu an. Dur dur, içine gir, içine gir. Öldü ama, öldü ama, öldü ama, öldü ama, öldü ama. İçine gir önce. Nice. Gövdesine vur, gövdesine vur. Hiç riske atma. Helal lan. Helal lan Rwaii. Okla şimdi. Enderman gelirse 2 blok yukarı çıkıyorsun. Emma slot barına blok al.
<laughs> Okey. İki bloğum var zaten şu an tam envanterimde.
Okey. Ve 40 dakika kala bitireceğiz neredeyse ya. İnanılmaz.
GG.
Aynı Purge, yine Purge, yine Purge.
Yes.
Uzaklaşma, uzaklaş, uzaklaş. Uçuracak, uçuracak, uçuracak.
Uzaklaş. Tam gitsin. Tamam şimdi yandan. Her zaman soldan gir. Kafasından girme hiçbir zaman. Tamamdır. Nice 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 nice.
Let's go!
Let's go. Oha bayağı erittin lan yalnız. Kalkmıyor bir de şuraya bak.
Bu ejderha otistik demiştim.
Öldür. <laughs> Vallahi sana otistik gelmiş.
Benim derdimden anlıyor. Ben de bir otistiyim.
<laughs> Hadi bakalım. Kaç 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 kaç. Adamsın.
Dördüncü gün.
Dördüncü gün. <laughs> Beşinci gün olmadan bitireceğiz hadi.
Hadi.
Bir tane daha pörçtü mü artık bitti abi her şey.
Evet abi okum bitiyor. Yumurtasını da alalım bu arada.
<laughs> Okey. Vay be.
Abi hadi ama ya. Heh.
Minecraft yapımcıları hani 5 günü koyarken birinin oyunu bitirebileceğine düşünmüştür mü acaba?
Düşünmemişlerdir ya.
<laughs> Onlar bekliyor öyle marları falan keşfetsinler.
Oyunu öğrenmeyi öğrensinler.
Aha. <laughs> Aynen. Öğrendik abi ya, bayağı öğrendik. Peki önce Church'ün tamamen yandan gir. Abi geliyor mu? Geliyor mu?
Yes!
Hadi. Sakın kalkma, sakın kalkma. Let's go!
Yes!
<laughs> Helal.
Abi yumurtasını alacağız şimdi kalan zamanımızda.
<laughs> Yumurtasına shift basacağız kalan zamanımızda.
Yes!
<laughs> Ejderha'yı trash talk yapıyoruz şimdi. İyiyiz abi, kolaydı. <laughs> GG abi, atla atla.
GG!
Let's go.
Abi çok iyiydi.